Bu Beşiktaş'ın bir yılına çok yazık oldu biliyor musun? Yani ben Hasan Başkan'a şunu sormak istiyorum. Başkanım, siz Beşiktaş'ın efsaneleri mi yola gidersiniz? Yoksa burada Kaan Şakul'la Fredil'le mi yola gidersiniz? Demek ki siz seçimini bu taraftan yaptınız. Ama mantık diyor ki, değil mi? Duygu da diyor, kalp de. Ya senin bu tarafta ne işin var? Sen burada doğru düzgün insanlar var. Emekçiler var. Bunlarla Beşiktaş'ı alıp niye üst sıraya çıkartmıyorsun? Niye bu planlamayı beş yıl yapıp gençler, altyapı çok güzel gidiyor değil mi her şey? İşte Semih geliyor, Mustafa geliyor, Hekimoğlu değil mi? Sen bunlarla niye bir yol çizmiyorsun mesela da? Futbolu hiç bilmeyen bir adam Kaan Şakul. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Kaan Şakul'un bu yönetimde kalması da bir şaibedir.
Artık onun kararı, biz söyleyeceğimizi söyledik. Bunun kararını artık şu andaki başkan Hüseyin Bey verecek.
Kendileri verir. Kendileri. Artık o verecek. Kendileri bilir.
Devam ediyorsa
Kendileri bilir. Yani
hangi sebeplerle devam ettiğini açıklayacaktır. Kaan Şakul bunların hepsi bir iftiraysa çıkar bir basın toplantısı yapar.
o da
Belgeleri koyar.
abi savcılık tamam.
Samet Aybaba A bir.
Söyler.
Burada şu, şu ifadeyle yalan söylemiştir. Doğrusu budur. Buyurun işte evrağı.
Yapsın ya.
Hemen fotokopi yaparsın.
Tabii tabii yap.
Medyaya dağıtırsın. İki.
Ama evraklar çift evrak olabilir mi? <laughs>
Ha? Artık onu bilemem ya.
Bu ülkede bizde bir şey var.
Yani abi bizde yalan ha, minare söylesen.
Bak minareyi işte bak minare minare minareyi çalan ne yapar? Kılıfını hırsız değil mi?
Kılıfını hazırlar. Evet.
Hırsız kimin yoldaşıdır? Kimin? Hırsız hırsıza yoldaştır. Tamam. Bu ülkede bu kulüpler bu hale geldiyse artık Samet Aybaba'nın konuşması bir milat başlamıştır. Sırf Beşiktaş'ta olmamalı. Kim bu ülkede, doğru mu? Renkleri bırakalım. Kim bu ülkede hırsızlık yapıyorsa hepsine de haram zıkkım olsun. Böyle olmaz abi. Bu kulüplerin geldiği nokta bak gerçekten battık. Bu kadar yani göze sokarak da çalınır mı ya Serhat? Eskiden bir adap var değil mi? Eskiden de bu işler oluyordur. Hani üç beş on neyse yani. Ama böyle gözüne sokuyorlar abi. Yazık günah. Ya bu bizim paramız ya. Evlatlarımızın, çoluğumuzun, çocuğun. İnsanların halkı para.
Yine bir de
Bir de Beşiktaş halk takımı ya. Yazık emekçi takımı. Ha, öbürleri ne takım? Onlar da başka misyon. Tabii onlar da takım. Ama Beşiktaş böyle alınmaz mı? Halkın takımı, halk takımı. Fenerli de sever Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı da sever. Yani bir rekabet olduğu zaman hemen Beşiktaş'ı öne çıkarırlar. Ne yazık. Değerlerimizi niye kaybedelim? Baba haklarımızı, şerefli duruş, onurlu duruş, doğru mu? He? Beşiktaşlılık duruşu. Ya bunlar bu mu? Böyle mi olmalı? Ne ya abi? Abi bu ölümlü dünyada yani on lira da alsan, yirmi lira da alsan, yüz lira da çalsan, onu da koysan, bunu da koysan nereye gidiyorsun abi? dört kişi götürüyor seni, mezarı kazıyor, gömüyor abi. Değer mi? Ya böyle para kazanmak sana hayır eder mi? Ben yanlış anlamayın, bunu bütün herkes için konuşuyorum ya.
Hırsızlık diz boyu.
Beşiktaş'a bir şey olmaz. Beşiktaş güçlü camia.
Bak Adnancığım.
Beşiktaş birleşecek ve buradan çıkacak. Bak inan bana ve Beşiktaş bu kaostan daha güçlü çıkacak.
İnşallah.
Bak yemin ediyorum sana.
Ben de çok inanıyorum. O yüzden dedim ya bugün çok umutlandım dedim.
Bak inanıyorum. Bak. Hani de aynı bravo çok.
Abi safraları atacaksın.
Bu çıksın abi. Atacaksın abi.
Pislikleri temizleyeceksin abi.
Temizlensin abi. Bundan sonra gelecek başkanlar da Beşiktaş'a abi hiçbir vaat vermesin.